Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır araç videosu çekmiyordum. Beklenenler için bugün güzel bir aracımız var. 2012 model Honda Civic'imiz var.
We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go.
Samet kardeşimiz araç sahibi. Hoş geldin Samet.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş bulduk.
Kanka arabanı tanıtalım ilk baş.
Arabam 2012 model 40. yıl paket Honda Civic Eco Elegance modeli. FB7 diye geçiyor.
Evet.
Aracım full orijinal.
Kanka şimdi arabanda neler var? Neler değiştirdin? Önden başlayalım.
Aracımda Honda Civic'in eki var.
Tamam.
Amerikan Park, kaput rüzgarlığı. Boston jantlarım var 18.
Ne kadarlık jantlar?
Jantların şu anki değeri 5000 lira lastikle beraber.
Tamam. Sonra yan tarafına geçelim. Yan tarafına gibi değişiklikler var.
Alüminyum ayna görünümlü çıtalarım var. Aynı şekilde kapı kolları.
Tamam.
Katlanır ayna var.
Tamam.
Marşpiyel setim var sağ sol.
Tamam. Araç ne zamanlar beri sende?
Aracı alalı 8 ay oldu. 8 aydır bende. 138 bin de aldım. Şu an 145 bin.
Peki seni üzen tarafı oldu mu?
Şu an herhangi bir sıkıntısını daha görmedim. Memnunum şu an ondan.
Peki arkaya geçelim o zaman. Arkadaki değişikliklere geçelim. Arkada nelerimiz var Samet?
Arkada F1 çakar var.
Tamam.
Tampon altı ekimiz var. Alüminyum gene çıtamız var.
Tamam.
Bagaj üstü spoilerımız var.
Tamam.
4 çıkışlı egzoz kafam var. 4'ü de aktif faaliyette. Tavan kısmında da balina sırtı denilen aksesuarlardan mevcut.
Aynen. Peki Samet'ciğim bu aracı böyle yapmak sana kaç para mal oldu? Toplam tabii değer biçilmiyor. Her gün bir şeyler yapılıyor da toplam senin ne kadar masrafın oldu bu işe?
Şimdi paradan çok zaman, emek, o muhabbetler var.
Aynen.
Bir gün kız arkadaşımızla buluşmadık. Sanayiye gittik.
Aynen öyle.
Ailemizle bir yere gitmedik. Bugün oto yıkamaya gittik.
Öyle. Para kısmına gelirsek ben hiç hesap kitap yapmadım ama şu an kafadan sallasam 30 bin liralık bir ekstra var aracın.
Güzel, güzel para.
Güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi aracın içindeyiz. Samet kardeşimiz aracın içindeki donanımlardan bahsedecek. Kanka, aracın içindeki donanımlardan sırayla başlayalım.
İlk aracın kendi özelliklerinden başlıyorum.
Tamam.
Bütün kontroller direksiyonda mevcut. İşte yol bilgisayarı, teybin düğmeleri.
Tamam.
Ayrıyetten burada far yıkama düğmem, park sensörü, VSA, ESP. Eski binlerle bir de bu kasalarda var diye biliyorum.
Evet.
Ayrıyetten katlarına ayna düğmelerim sol cepte. Buradan ayarı yapılıyor. 4 cam otomatik kapı kilidi.
Evet. Evet.
Ekon tuşumuz var. Bunlarda yakıt tasarrufu. Koltuk ısıtmalarım var ayrıyetten. Buradalar. Aracın 5 ileri. Hız göstergem var. Bu şekilde yol bilgisayarımın ekranı burada.
Evet.
Klima düğmelerim.
Evet.
Ayarlar. Cam bulut yüzleri.
Tamam.
Hepsi aktif. Teybim. Teybin düğmeler zaten hepsinde sabit.
Tamam.
Ayar şeyleri. Ayrıyetten air kumandam var.
Tamam.
Aracımda air süspansiyon yok ama kumandası mevcut.
Tamam. Kanka müziği kapatalım, telif yemeyelim. Araç sen aldığında kaç kilometreydi? Ve
Araç ben aldığımda 139 bindeydi.
şu an kaç kilometrede?
Şu an 145 binde.
Peki aracı satmayı düşünüyor musun? Buradan almak isteyen arkadaşlarımıza tavsiyeler bulunalım.
Şu an satma gibi bir düşüncem yok.
Evet.
Ama ilerleyen zamlardan sonra belki o zaman düşünebilirim.
Aynen.
Çünkü bunu satınca yenisi biraz aynen.
Aynen, ne alacağım? Zaten bizim Türkiye'mizde o sıkıntı. Yani satmakta sıkıntı yok.
Aynen.
Alacağım arabayı bulabilirsem satacağım.
Aynen.
O şekildeyiz.
Çünkü ocak zammı falan filan da var önümüzde yılbaşı.
Aynen, her şeye zam geliyor şimdi. Ne gibi değişiklikler olacak bakacağız.
O zaman belki satmayı düşünebilirim.
Peki araçta tavsiyeleri neler? Almak isteyen arkadaşlara tavsiyeleri neler? İşte kronik sorunları neler? Onlardan bahsedelim. En azından alacak insanlarımıza yardımcı oluruz.
Bunun bir alt kasasında çok kronik bir problemler var. Ama bu onun kroniklerinin giderilmiş hali.
Evet. Evet.
O yüzden bunda herhangi bir kronik sorunla ben daha karşılaşmadım. Ama şu var, bunlarda 30 binde bir LPG'li olanlarda sadece subap ayarı yapılıyor.
Hı hı.
600 lira gibi bir fiyat. Hani çok gezen bir insan 30 bin kilometreye mesela aynen 6 ayda bir yaptırması lazım.
Bakım için.
O bir tek benim gözüme geldi. O yüzden ben fazla gezmiyorum.
Evet.
Zaten gezemiyoruz yakıtlardan dolayı.
Aynen.
Hafta sonluk yıkamak için.
Aynen. Öyle keyfi sürüş. Birkaç turdan sonra bırakıyoruz. Zaten genellikle fuarlara falan çıkardığım için aracı sokak.
Evet. Var mı önümüzdeki fuar?
Önümüzde şu an yok. En son Karacabey fuarı vardı.
Evet.
Biz de oradaydık. Şimdi şu an yok diye biliyorum ama olursa çevre illerde falan onlara da gitmeyi düşünüyorum.
Buradan fuar yapan arkadaşlarımız da davetlerini bekliyoruz. Fuar çekimleri de yaparız yani. Evet arkadaşlar, size aracımızı tanıttık. Bütün olumlu yanlarını, işte ne gibi değişiklikler olduğunu bahsettik. Buna benzer videolar istiyorsanız yorumlarda belirtin. Biz de ona göre çekelim. Arkadaşlar kanalımıza destek olmayı unutmayın. Çünkü sonuçta biz de bir emek veriyoruz. Bu emeğin karşılığını da almak lazım. Bu şekilde araç tanıtımı, her türlü çekim yapmayı düşünüyoruz. Sizden isteğim, ne tür araçlar istiyorsanız o aracı bana söyleyin. Biz de ona göre gidelim, çekelim. Size aracı kötü yanlarını, iyi yanlarını çekelim. Siz de mağdur olmayın. Siz de bilgilenmiş olursunuz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Fuarlarda görüşürüz olmalı. Kendinize iyi bakın.
Aynen öyle.